Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda Viessmann markasının 1600 modeli taşınabilir güç kaynağını sizlere anlatacağım. Önümde de görmüş olduğunuz 400 wattlık katlanabilir, taşınabilir güneş panelini görüyorsunuz. Bu sistemle birlikte çok rahatlıkla isterseniz dağda bayırda enerji üretimi yapabilirsiniz. İsterseniz evinizde kullandığınızda kesintisiz güç kaynağı olarak da çalıştırmak oldukça mümkün. Evet, Viessmann'ın farklı ürün modelleri var demiştik. Şu an önümüzde 1600 modeli var. 1200 ya da 600 modelini aldığınızda termos hediyeli olduğunu da söylemek istiyorum size. Ayrıca şu an ekranda gördüğünüz indirim koduyla birlikte de normaldeki fiyatından daha düşük bir fiyattan bu ürüne sahip olabilirsiniz. Ürün satın alma linklerini de açıklama kısmında bulabileceksiniz. Elimizden gelen faydayı sizler için sağlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz Viessmann'a. 600, 1200 ve 1600 serisi taşınabilir güç kaynaklarını hem ofisimizde yük testlerine maruz bırakacağız, hem de alacağız bu cihazları, gerçekten sahile ineceğiz. Kahve makinamızı bağlayacağız, belki matkabı bağlayacağız, farklı yükler deneyeceğiz ve nasıl reaksiyon gösterdiğini birebir deneyimleme şansımız olacak. Size de fayda sağlayacak bir video yapmak amacındayız. Siz olsanız hangi taşınabilir güç kaynağını alırdınız? 600 mü, 1200 mü, 1600 mü? Hangi durumda hangi taşınabilir güç kaynağını seçmeliyiz? Hepsi bu videomuzda. Dilerseniz hızlıca kutu açılışlarına geçelim. Hangi kutudan hangi aksesuarlar çıkıyor detaylıca inceleyelim. Sonrasında da testlerimize hızlıca başlayalım. Uzun bir video bizleri bekliyor. Her zaman yapmış olduğumuz gibi hızlı bir taşınabilir güç kaynağı testi sizleri bekliyor. Viessmann markasının 1600 model ürünü şu an önümüzde ve 1000 wattlık bir ısıtıcıyı bakalım kaç dakika boyunca çalıştırabilecek. Hızlıca deneyimize başlayalım.
Evet, artık sonunda uzun süredir 1 dakika 1 dakika yazdığını söyledik. Belki 10 dakika boyunca devam etti bu. 1 saat 25 dakika 26 dakika seviyesinde 1000 wattlık yükü sürdürdü. Viessmann'ın taşınabilir güç kaynağı 1600 versiyonuyla bu deneyimizi yaptık. Farklı ürünler de var, onlarla da yapacağız. Ama hakikaten cihaz çok stabil çalıştı. Ses seviyesiyle ilgili bilgiler verdik size. Hem fan hem cihazın kendisi toplamda yaklaşık 50 desibel seviyelerinde ses çıkardı. Bakıldığı zaman çok kompakt, taşınabilir ve her zaman önerdiğimiz gibi akıllı cihazlar, akıllı inverterler yerine bu tarz taşınabilir güç kaynaklarını alıp hem şehir dışındaki hem şehir içerisindeki evinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu videomuzda Viessmann markasının 1200 modeli taşınabilir güç kaynağını 1000 wattlık yük testimize maruz bırakacağız. 1200 serisi ürün 1152 watt saatlik bir lityum bataryaya sahip içerisinde. Tabii ki dönüştürücü inverter de içerisinde. Her şey içinde olan taşınabilir, pratik, bir yerden bir yere kolaylıkla götürebileceğiniz, evinizde de sanki bir UPS'miş gibi çalıştırabileceğiniz bir cihazdan bahsediyoruz. Evet, hızlıca testimize başlayalım. Viessmann cihazlarında %1'e geldikten sonra da belli bir süre daha devam ediyor. Sanki araçlardaki yedek depo gibi, ben öyle adlandırıyorum. %1'deyken hemen bitmiyor. Endişe etmeyin. En az bir 4-5 dakika daha süreniz olacak. Şu an görüldüğü üzere uzun süredir %1'de ve 1000 wattlık yükümüzü hala çalıştırmaya devam ediyor. Fan sesinin yavaş yavaş kaybolduğunu duyduk. Sanki uçak motoru kapanıyormuş gibi. Ama uçak motoru dediğime bakmayın, çok fazla ses çıkarmıyor. O anlamda bence rahatsız etmeyecek bir ses düzeyine sahip. Desibel olarak da size göstereceğiz kaç desibel çalıştığını. Evet, Viessmann 1200 modeli taşınabilir güç kaynağı testimizin sonuna geldik. 1000 wattlık yükümüzü yaklaşık 65 dakika kadar çalıştırabildi bu cihaz. Kesintisiz bir şekilde. Daha önce de bu cihazı farklı farklı zamanlarda yine aynı şartlarda test etmiştik ve benzer sonuçları elde etmiştik. Jel bataryalarda hiçbir zaman böyle bir stabiliteyi yakalamak çok mümkün olmuyor maalesef. Lityum bataryalar o anlamda da güven veriyor. Bunu da tekrar kendi içimizde de ikinci kez, üçüncü kez test ettiğimizde görmek bizi mutlu etti açıkçası. Stabil bir enerji kaynağına sahibiz. Viessmann markasının en küçük modeli taşınabilir güç kaynağını test edeceğiz. 1000 wattlık yük testimizi maalesef bu cihaza yapamıyoruz. Çünkü 557 watt saatlik bir depolama kapasitesine sahip ve 1000 watt çıkış gücü Maalesef veremiyor. Bu tarz küçük cihazlardan zaten böyle bir beklenti içinde de aslında olmamak lazım. O yüzden biz yaklaşık 150 watt, 170 watt seviyelerinde suyu sıcak tutma fonksiyonunu aktif hale getireceğiz kettle'ımızın ve bakalım kaç dakika boyunca sistem çalışmaya devam edecek. Hızlıca testimize başlayalım. 600 serisinden farklı olarak daha büyük işler için kullanabileceğiniz 1200 ve 1600 serisi ürünler de var. Onlarla ilgili de video yapmıştık zaten. Hepsini YouTube kanalımızda detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Aklınıza takılanları videonun alt kısmına yazabilirsiniz ve böylelikle videoyu oradan devam ettirebiliriz. Aslında sürekli gerçek testler yapıyoruz ama bugün günlük hayatta yapabileceğimiz bir aksiyonu burada gerçekleştirmek istedik. 400 watt katlanabilir güneş panelimiz mevcut ve 400 wattlık yine Viessmann marka katlanabilir güneş panelini 1600 modeli ürüne bağlayabiliriz. Neden 1600? Çünkü 1600 watt çıkış verebildiği için sürekli bu cihaza 1600 ismi verilmiş. Daha yüksek bir güç bağlarsak ne olur? Cihazın kendi içinde koruma sistemleri var ve fazla akım çekmek istediğinizde otomatikman kendini kapatacaktır. Bu tarz cihazlar için de böyle koruma örnekleri oldukça önemli ve olması gerekiyor. Bu cihazı başka nerede kullanabilirsiniz? Evet, şu an mesela kahve makinesini çalıştırıyoruz. Yaklaşık 780 wattlık bir enerji çekiyoruz ve bu enerjiyi nereden? Güneş panelinden elde ediyoruz ve cihazın içerisinde de 1152 watt saatlik bir depolama kapasitesi olduğu için panelden yetmeyen kısmı da içerisindeki bataryadan alıyoruz. Bu cihazı nerelerde kullanabiliriz? Kimler için faydalı olur? Onlardan bahsedeyim size. 1600 modeli şu an satıştaki en üst model. 1600 ile birlikte bu tarz bir pikniğe gittiğinizde oradaki ihtiyaç duyduğunuz enerjiyi sağlayabilirsiniz. Bir projeksiyon cihazı bağlayıp film izleyebilirsiniz mesela. Ya da evinize geri getirdiğinizde evdeki yükleri bağlayabilirsiniz. Bir UPS'miş gibi, kesintisiz güç kaynağıymış gibi bu cihazı çalıştırmak oldukça mümkün. Bu şekliyle elektrik faturanızı düşürmeye yönelik de kullanabileceğiniz bir cihazdan bahsediyorum aslında size. Bu anlamda da fayda sağlayacak ve taşınabilir olması da oldukça önemli. İsterseniz dağda bayırda kullanacaksınız, İsterseniz evinize getirdiğinizde faturaları düşürmek için kullanacaksınız. Bir malzemeyi birden fazla görevde kullanmak en verimli yöntemlerden bir tanesi. Bu ürünle bunu da gerçekleştirmiş olacaksınız. Evet, bu video ile ilgili şöyle bir detay da vereyim size. Bir indirim kuponu göreceksiniz şu an ekranda. Bu kuponla beraber ürünü satın almak istediğinizde ciddi bir indirim sizleri bekliyor. Fayda sağlamak için elimizden gelen tüm çabayı sizler için sarf ediyoruz. Böyle bir indirim konuştuk ve sağ olsunlar kabul gördü. O yüzden de bu videoyla beraber gelen indirim kodunu lütfen kullanın ve bu cihazı daha uygun fiyatla sahip olabilirsiniz. İçerisindeki batarya kapasitesi 1.1 kWh. Ona göre hesabı yapıp ona göre tüketeçler bağlayabilirsiniz. Mesela kahve demlenmek üzere, yazın tabii bu sıcakta kahve gölgeye geçip içeceğiz. Ama bir buzdolabını da çok rahatlıkla bu cihaza bağlayıp çalıştırabilirsiniz. Ofis tipi buzdolabı olabilir ya da daha büyük boyutlu buzdolaplarını da çok rahat çalıştırabilirsiniz. Ama kalkıp da 2000 watt, 3000 watt bir ısıtıcı bağlamak istediğinizde cihaz kendini korumaya alacaktır. Koruma moduna geçecektir ve bu güvenliğiniz açısından oldukça önemli. Limitlerini zorlamanıza izin vermeyecektir. Kendini koruyacaktır. Evet, bugün Viessmann'ın Energy Charge 1600 modelini gerçekten sıcak şartlarda, bu arada eldivenler de elimde kalmış, bunları da <laughs> çıkartalım. Çok ciddi testlere tabi tuttuk. İşte kahve makinesi çalıştırdık, matkap çalıştırdık, zımpara makinesi çalıştırdık, dekupaj bulamadık, onu da çalıştıracaktık. Aslında her şeyi çalıştırabildik ve gerçekten sıcak bir havada bu testi yapmak çok faydalı oldu. Ürünle ilgili o stabiliteyi görmemiz anlamında da fayda sağladı bize. Evimizin bahçesinde çektik bu videoyu. Aslında sahilde çekecektik. Deniz kenarında çok güzel bir yer ayarlamıştık ama orada farklı sebeplerden dolayı diyelim, detay <laughs> vermeyelim şimdi. Umarım ilerleyen dönemlerde sahilde de video çekebileceğiz. Ama ürünü gönül rahatlığıyla test ettik ve almanızın fayda sağlayacağına inandığımız bir üründen bahsediyorum size. Bu arada Viessmann'la da bu videoyu çekmeden önce detaylı bir şekilde neler yapabiliriz, nasıl fayda sağlarız diye konuştuk. Bu videoya özel bir kod vereceğiz size. Ekranda farklı zamanlarda da zaten o kodu yayınlamıştık. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bu kodla birlikte ürün fiyatı neyse onun üzerinden güzel bir indirimle ürüne sahip olma şansınız olacak. Bu videonun çekiminde arkadaşlarım hakikaten çok yardımcı oldu. Stajyerimiz Ramazan sanki 40 yıllık stajyer gibi hakikaten hızlıca bize adapte oldu ve çok fayda sağlıyor. Kendisinden çok memnunuz. Hepinizin önünde teşekkür ediyorum Ramazan'a. Zaten Yavuz artık Technicall deyince Joker'i. 100.000 aboneye doğru gidiyoruz. Muhtemelen bu videoyu yayına aldığımızda 100.000 aboneyi geçmiş olacağız. Bizler için çok kıymetlisiniz. Hakikaten her bir kişi, o rakamlar bizim için sadece bir sayı değil. Çok kıymetli insanlar. Onun farkındayız ve sizler için güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. Bu video için de gerçekten güzel bir kurgu yaptık. Taşınabilir, katlanabilir güneş paneli, Viessmann'ın enerji şarj ürünü. Diğer ürünlerle ilgili de videolar, zaten testler yapmıştık size. Bu arada şunu da belirtmek lazım. Bu yaz döneminde termos hediyeli olarak aynı zamanda geliyor bu ürünler. Çok bilindik bir markanın termosunu alacaksınız. Hangi modeli seçerseniz seçin. Çok güzel bir termos hediyesi. Artı bu videodaki kodu kullanarak, indirimden de faydalanarak bu cihazı alabilirsiniz. Final kısmını çok uzun tutmayayım. Arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu sıcağın altında gölge kısmını bana verdiğiniz için ayrıca teşekkürler. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.